Oyun doktoru hocamızın katkılarıyla gerçekleştirdiğimiz özel haber bültenine hoş geldiniz. Bu haftaki haberimiz bir aşk hikayesi. Yaşadığı ilişkiler sonrası kadınlardan sıkılan Fahri Yılmaz, oyun konsolu ile evlenerek bir ilke imza attı.
Bu aşk nasıl başladı Fahri Bey? Bize biraz anlatır mısınız? Fahri Bey, bu, bu aşk, bu aşk nasıl başladı? Bize biraz anlatır mısınız?
Yani vallahi ben çok oyun oynarım. Çok oyun oynarım, çok oyun bitirdim yani. Çok oyun bitirdim, çok da kadın bitirdim ben. Çok kadın bitirdim. Ya tanıdım yani. Bakın abartmıyorum. Bütün yani bizim mahalledeki bütün kadınları bitirmişimdir. Öyle diyeyim yani.
E, Ne güzel, ne güzel. Hangi mahallede oturuyordunuz?
Bu şey ya, bu sizin hemen stüdyoya yakın aşağıda Kırcapınar Mahallesi var.
Aa evet, ben biliyorum. Ben de orada oturuyorum.
Bir dakika. Sen Hayriye'nin oğlan değil misin? Vallahi ana, aynı annene benziyorsun ha. Yani dediğim gibi ben çok görmüş geçirmiş biriyim yani. Her türlüsünü gördüm, tanıdım. Ya insan bir noktadan sonra doyuma ulaşıyor. Yani dedim artık fare yeter. Dedim yeter. Çünkü bakın yani bu yani oyunların mekanikleri habire değişiyor ama kadınların mekanikleri hep aynı. Aynı, hiçbir şey değişmiyor. Ya bir de bunların sonu kötü bitiyor. Yani en azından benim kadınlarla ilişkim hep kötü bitti. Emeğine yazık yani, değmiyor. Ya bir de bunda ilerlemesi zor. Ya bak yani oyun bir ayda kaç tane oyun bitiriyorsun ama bir ayda bir kadında anca bir bölüm bile geçemiyorsun. Hep aynı bölümü sürekli tekrar tekrar oynuyorsun. Oyunda otuz level geç, kadınla ilişkinde bir level bile atlayamıyorsun. Bakın bunun bir tuşuna basıyorsun açılıyor. Kadına saatlerce dil dikiyorsun, tıkıyor. Kadın bozulunca anasının evine gidiyor. Bu bozulunca servise yolluyorsun, tak geri geliyor. Hem bir de bunun garantisi var. Hangi kadının garantisi var bu devirde? He? Var mı aslanım? He? Bak bu canım, bak bu dırdır da etmez. Dırdır da etmez. Bu zaten bak sıkıldın mı tuşuna basıyorsun kapanıyor. Şeker bir şey bu ya. Ben bunu ağzına kaseli C D koyuyorum buradan. Bütün gün bülbül gibi şakıyor vallahi. Bak koçum bu, bu var ya bu. Bu ne ilgi ister, ne hediye ister. Bunun ağzı var dili yok. Vallahi bak şu güzelime bak ya canım aşkım benim. Tabii bu böyle ilgi istemiyor diye ben de şeylik yapmıyorum yani. Arada böyle ufak tatlı sürprizler yaparım yani. Bir kablo olur, yeni bir kablo. Ne bileyim yeni bir kol olur, kart olur. Böyle ufak tatlı hediyeleri sevgilinize alacaksınız. Onu yapmanız lazım. Canım benim.
Yani şöyle bir baktım, kasası falan.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen?
Fahri Bey sakin.
Oğlum ben senin karnın kızına el atıyor muyum?
Eğer öyle bir şey yaparsan var ya bir daha. Bir daha öyle bir şey yaparsan senin o ağzının içine tükürürüm.
Tamam Fahri Bey, sakin.
Senin o ağzını yüzünü kan ederim.
Sakin Fahri Bey.
Oğlum senin sus. Ya bir de kardeşim bu var ya yani hiç insan gibi değil biliyor musun? Bu dürüst, bu dürüst. Neyse o, bu hiç gizlisi saklısı yok yani. Neyse o. Yani tabii bazen üzerinde böyle parmak izleri görüyorum. Hani aklım gidiyor. Acaba diyorum kendini başkalarına mı oynatıyor? Beni aldatıyor mu diye. Yani aklım gidiyor ama benim aşkım öyle yapmaz değil mi aşkım? Ha? He aşkım benim. Aşkım. Ya bu eskiden amigalar vardı bilir misiniz? Amiga ne demek İspanyolca?
Yani kız arkadaş diye ben biliyorum ama.
Ya ya bak. Bakın arkadaşlar, kadınla evlendin mi ömür boyu sözleşme imzalıyorsun. Ya ömür boyu sözleşme nedir arkadaş ya? Bakın ben Fahri abiniz hayatta ömür boyu hiçbir şey imza atmaz. Ben çok dedim zaten bu evlilik sözleşmelerini kısa süreli yapın. Ya bir, bir senelik olsun. Taraflar karşılıklı memnun kalırsa sözleşmeyi uzatır yani değil mi? Sonra nafakaydı bilmem neydi. Oo, oo başım yani başım şişti. Hiç gerek yok. Bir senelik yap, kısa olsun. Memnunsan uzat kardeşim. Ömür boyu nedir ya? Kadın yaptığın her şeyi kaydediyor. Her şeyi kaydediyor. Ama bakın. Ama bakın bu canım, bu var ya bu. Bu soruyor sana. Kaydetmek ister misin? Bir de o kadar kibar ki. O kadar kibar ki yani. Hatalarını senin yüzüne vurmuyor. Bir de istersen hata yaparsan baştan başlamana izin veriyor. Kadın öyle değil. Kadın öyle değil kardeşim, ben sana söyleyeyim. Hiç öyle değil. Senin ismin neydi kardeşim?
Laçin.
Kaça gidiyorsun Laçin?
Benim bitti abi ya. Bitti. E, yani sigortalı falan çalışıyorum ben. Normal ekmek parası.
Oo, güzel güzel. Bak sen, seni sevdim Laçin. Sen efendi çocuğa benziyorsun. Bak istiyorsan benim burada baldız var. İster misin senin aranda bununla yapalım ha? Bir bak bakalım. Bak aklına bir kötü bir şey gelmesin ha, sıfırdır. Sadece denemek için açtım o kadar yani, aklına kötü bir şey gelmesin.
Yani yok, bana pek gelmez gibi ya. Yani e, çok şey olmadım.
O zaman ben de sizi karı koca ilan ediyorum. Kaseti takabilirsin. Haydi bakalım. Evet. Evet arkadaşlar. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkürler. Artık koçum evlendiniz. Artık kocalık vazifeni yerine getirme vaktin geldi. Hadi bakalım başla. Öst öst. Burada mı yapacaksın oğlum? Yukarıda odanız var, oraya çıkın hadi. Burada olmaz. Hadi hadi. Alkış. Hadi beline kuvvet haydi.
Evet, bu olumsuz örnekle siz siz olun, oyunlara kendinizi fazla kaptırmayın diyoruz. Oyun doktoru hocamızın katkılarıyla hazırlanan bir başka özel haber bölümüyle görüşmek üzere.